Merhaba arkadaşlar. Karekök Yayınları Zoru Bankası kitabındaki sorularımıza devam ediyoruz. Bugün 3 tane soru seçtik yine. Güzel sorular. Bir tanesi logaritma, permütasyon, kombinasyon iki tanesi de. Bakalım birinci sorumuzla başlayalım. X çarpı y eşittir e üzeri pi bölü 4 olduğuna göre demiş. Tanjant ln x küp bölü y çarpı tanjant ln y küp bölü x ifadesinin değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi verilen ifadeyi bir düzenleyelim kendimizce. Tanjant, parantez açtık. Ln, bakın x küp bölü y dediğimiz şey ln x küp eksi ln y diye ayrılabilir. Çarpı, şunu kapatalım. Çarpı tanjant ln y küp ln y küp eksi ln x diye bunu da ayırabiliriz arkadaşlar. Pekala. Şimdi şu 3'leri başa indirelim. Ne olacak? Tanjant 3 ln x 3 ln x eksi ln y çarpı tanjant 3 ln y eksi ln x gelecek arkadaşlar. Pekala. Burada bir kalalım. Şu an bu bize çok yani fayda sağlamayacak. Çünkü şuradaki bir şeyi görmemiz lazım arkadaşlar. X çarpı y eşittir e üzeri pi bölü 4 demiş. Yazalım. X çarpı y, x çarpı y yazamadık. X çarpı y eşittir e üzeri pi bölü 4'müş. Şimdi biz burada logaritmaya dönersek arkadaşlar. Logaritma e tabanında x çarpı y eşittir pi bölü 4 olur. Buradan devam edelim. Ln x, bunu da ln x artı ln y şeklinde yazabiliriz. Pi bölü 4'müş arkadaşlar. Burada 2 ile genişlettiğimizde 2 ln x, 2 ln x artı 2 ln y eşittir pi bölü 2 bulunur arkadaşlar. Şimdi bu bize yardımcı olacak. Neden? Bakın arkadaşlar 3 ln x eksi ln y ve 3 ln y eksi ln x'i topladığımızda ne gelecek? 3 ln x eksi ln y artı 3 ln y eksi ln x. Buradan arkadaşlar 2 ln x artı 2 ln y geldi. Şimdi 2 ln x artı 2 ln y'nin ne olduğunu biliyoruz. 90 olduğunu biliyoruz. Yani biz şunu anladık arkadaşlar. Ben buradaki Tanjant şuraya A desem, şuraya da B desem, tamam mı? Tanjant A çarpı tanjant B ifadesini soruyor bize. Ve biz buradan anladık ki A artı B eşittir 90, yani pi bölü 2 olacak. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açılarda arkadaşlar tanjant B yerine kotanjant A yazabilirim. Çünkü A artı B 90. Ne oldu? Tanjant A çarpı kotanjant A oldu. Aynı açının tanjantı ile kotanjantının çarpımı nedir? 1'dir arkadaşlar. Yani cevabımız E şıkkı olacak. İkinci sorumuz. 3 basamaklı sayıların kaç tanesinde yalnız bir tane 7 rakamı bulunur diyor arkadaşlar. Biz 3 basamaklı sayılar yazacağız. 1, 2, 3. Bunlarda 7 rakamının bulunmasını istiyoruz. Şimdi 7 rakamını başta yazsak, buraya 7 yazsak, buraya 9 tane ne diyor? 3 basamaklı kaç tanesinde yalnız bir tane 7 rakam bulunur? Yalnız bir tane dediği için arkadaşlar buraya 9 tane yazacağım. Buraya da 9 tane yazacağım. Yani bu 9'ların içinde 7'yi kullanmadık. Normalde 10 ve 10 derdik ama yalnız bir tane 7 şartı olduğu için 9'a 9 dedik. Bu şartı sağlayan tabi buranın aslında şöyle olacak. 7 buranın alternatif, yani 7 buraya net yazılacak sayı. Burada bir alternatif var. Burada 9 alternatif. Burada da 9 alternatif. Yani bu durum 81 durum yapacak arkadaşlar. Şimdi 7'yi buraya yazdığımızı düşünürsek buranın arkadaşlar buranın 7 yazamıyorum. 0 da yazamıyorum. 8 alternatifi kaldı. Burada 8 alternatif rakam var. Burada yine 9 alternatif rakam yazabilirim. Ne oldu arkadaşlar? 8 kere 9'dan 72 bulduk. Burada yine 7'yi sona yazdığımızda yine buraya mecburen 8 tane alternatif rakam. Buraya da 9 tane alternatif rakam koyarsak 8 kere 9 yine 72, 72 bulunur arkadaşlar. Bunları topladığımızda 72, 72, 144, 81 daha 225 sonucunu buluruz. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Sağdan sola ve soldan sağa okunuşları aynı olan sayılara palindrom sayılar denir. Buna göre tüm 4 basamaklı palindrom sayıların toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Evet, 4 basamaklı bütün palindrom sayıları toplayacakmışız. Palindrom sayılar arkadaşlar nasıl olur? A, B, B, A şeklinde olur değil mi? Pekala, buna uygun palindrom sayılar yazalım. 1, 2, 3, 4 dedik. Buraya 1 yazdığımızda buraya da 1 yazmak zorundayız. Buraya 0 yazdığımızda buraya 0 yazmak zorundayız. 1, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 1, 1, 3, 3, 1 diye devam edip gidecek. Nereye kadar? 1, 9, 9, 1 olacak arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. 2 ile ilgili olan palindrom sayılara geçelim. 4 tane basamak yazdık. 2, 0, 0, 2, 2, 1, 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3, 3, 2 diye devam edip gidecek. En son 2, 9, 9, 2 bulunacak arkadaşlar. Böyle devam edip gittiğimizi düşünelim. Bakın ben burada kaç tane sayı yazdım? 0'dan 9'a kadar 10 tane terim var arkadaşlar. Buraya 10 tane sayı yazdım. Buraya da 10 tane sayı yazdım. Şimdi ben 1'den 9'a kadar mesela sonuncuyu yazalım. 9, 9, 0, 0, 9, 9, 1, 1, 9, 9, 2, 2, 9 diye, yani 9'a kadar bütün rakamları başta ve sonda kullanarak palindrom sayıları yazmaya devam edeceğim. Şimdi 1'den 9'a kadar bakın. Mesela birler basamağı için konuşalım. Birler basamağı için, yani burası için konuşalım. 1'den 9'a kadar, 1'den 9'a kadar pardon 10 tane 1 kullanıyoruz biz burada. 10 tane 1 kullanıyoruz. Burada 10 tane 2 kullanıyoruz. Burada da 10 tane 9 kullanıyoruz. Ne yapacağız? 10 çarpı 1 artı 10 çarpı 2 artı 10 çarpı 3 diye devam edip gidersek 10 parantezini aldığımızda 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta 9. Burası ne yapacaktır arkadaşlar? 450 yapacaktır. Tamam. Şimdi onlar basamağına geçelim arkadaşlar. Bakın onlar basamağında 0, 1, 2, 3, 4 hepsinde tekrar ediyor. Bakın 9'a kadar olan rakamların toplamı ne yapar? 1'den 9'a kadar olan rakamların toplamı 45 yapar. Yalnız bundan bakın 1, bakın 1 ile başladık, 9'a kadar devam ettik. Yani 9 tane olacak. 9 çarpı 45 olacak. Burası da 405 yapacak arkadaşlar. Tamam. Yine buradaki rakamların toplamı da ne yapacak arkadaşlar? Yine 405 yapacak. Onu da bir yazalım. 405 de onun için yaptık. Yalnız buradaki topladıklarım yine 450 yapacak arkadaşlar. 450. Pekala, burada biz birler basamağından bahsediyoruz. 450 çarpı 1'den 450 bulunur. Şurayı bir silelim arkadaşlar. Burası bize lazım. Anladığımızı düşünüyorum. Sondan başlayalım. Şimdi burası binler basamağı.
450 çarpı 1000'den 450 bin olacak arkadaşlar. 450 bin olacak. Tamam. Burası yüzler basamağı. 405 çarpı 100'den 405 çarpı 100'den 40.500 bulunacak. Burası onlar basamağı. 405 çarpı 10'dan evet 4050 bulunacak. Burası da birler basamağı yine 450 olacak arkadaşlar. İşte bütün sayıların toplamı bu. Bakalım 0, 10'un 0'ı elde var 1. 9, 1 de elde 10, 10'un 0'ı 4 burada 1, 1 de eldeydi 5. Evet 9 ve 4. Evet 495 bin olacak cevabımız. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar, iyi çalışmalar diliyorum.